ve koskoca devlet bir kadından korkmuş ve programı iptal etmiş. Siz buna inandınız mı? Bir devlet bu kadar yalan söyler mi? Komik laflar söylüyorlar. Emniyet bunu veriyor, kaymakamlık bunu veriyor arkadaşlara. Güvenliğinizi sağlayamayacağımızdan dolayı demek ki koskoca bir devlet olarak demek ki sen ufacık bir ilçeden benim güvenliğimi sağlayamayacaksın öyle mi? Senden bir şey istemiyorum. Neden konferansı iptal ediyorsun? O gün oradayız. Önümüzü kestiler de şehirden gireceğiz. Barikatlar koysalar da. Ömrü uzatmaz dersin. kaparsan hocam Aldır şehadet parmağın emrinle binler yürüsün Korkak düşmanların lidere bağlı görsün Salime meydan okuyan gitlere karşı Pazar günü orada ne düşmanların lidere bağlılığı görsün Zalime meydan okuyan tehditlere karşı hürsün Alparslan hocam, Alparslan hoca Tavizsiz verdik duruşu Alparslan hocam. Kaldır şehadet parmağın, emrinle binler yürüsün. korkak ve düşmanların, lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan, tehditlere karşı yürüsün. Alparslan hocam. Kaldır şehadet parmağın, emrinle binler. Korkakla me, er, düşmanları Lidere bağlı olur görsün. Salime meydan okuyan tehditlere karşı olursun. Alpaslan olacaksın. Toprak şehadet armalı emrinle birler yürüsün. Korkakla me, er, düşmanları Lidere bağlı olur görsün. Salime meydan, meydan okuyan tehditlere karşı olursun. Alpaslan olacaksın. Şehadet parmağın emrinde binler yürüsün, korkaklar ve düşmanların lidere bağlılığı görsün. Zalime meydan okuyan tekliflere karşısın, Alparslan hocam. Kalkın şehadet parmağın, emrine binler yürüsün. Korkaklan hep er düşmanların, lidere bağlılık görsün. Zalime meydan okuyan, tehditlere karşılısın. Alparslan Hoca Alparslan hoca Alparslan hocam. Sen Furkan Neferis'in dik tut başını. Kurt görünen çakallar duruş öğrensin senden. İndir meydanlara bacını kardeşini. Hesap sor, hesap sor alime racon kesenden. zalimlerin zulmü mücadelemizi destan yapacaktır. Başka destanlarda buluşmak üzere Allah'a emanet olun.